En alt tabakada halk var. Şu anki artış hızıyla dünya nüfusu 2050 yılında 10 milyar olacak. En tepedekiler dünyada 1 milyar insanın sistemin yürümesi için yeterli olduğunu düşünüyorlar. Gerisinin de ölmesini istiyorlar. Savaşların, ölümlerin, hastalıkların, açlıkların en büyük sebeplerinden biri bu alt kademede görünenler, orta çaplı iş adamları, sıradan bürokratlar ve siyasetçiler, ismi bilinen mafya grupları. Orta kademede az görünenler var. Daha çok parti, vakıf, dernek gibi kuruluşlar aracılığıyla örgütlenen güçler bunlar. Burada farklı yasa dışı iş kollarını yöneten büyük iş adamları da var. Ve en üst grupsa hiç görünmeyenler. Kendi içlerinde farklı yönetim birimlerine bölünmüş, çözülmesi çok zor, çok gizli bir yapı. Peki kaç kişiler bunlar? 7 milyarlık dünyada en fazla bin kişi. Dünyanın en zenginleri listesinde hiçbirinin adını bulamazsın.